Evet sevgili arkadaşlar, karşınızda dünyanın en iyi 3 tane maçı ve kaybettik. Cho'Gath 23-2. Önceki video yemin ederim daha iyiydi ya.
Yani bir şey planlıyor adamlar.
Oy! Ya işte buna kaza derim dostum. İnanılmaz gerçekten. Şu maçı nasıl kaybedebildik ya? Güzel de. Allah aşkına Mustafa, bunun neresi güzeldi ya? 3 maç kaybetmişsin, güzel diyorsun. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cosmox. A'dan Z'ye Troll serisine kaldığımız yerden sizlerle beraber devam ediyoruz. Bugün gene bakacak olursam listemden Akali oynayacağız. Evet, Troll Akali oynayacağız ve yanımda Voyager ve Paix olacak. Paix de bizim moderatörlerimizden, yeni konuklarımızdan birisi. Eğer sizler de videoya konuk olmak istiyorsanız aşağıya yorum bırakıp Discord adresimize de açıklama linkinden gelebilirsiniz. Videoya konuk olmak için bu dostlar. Evet, Ultimate Bravery sitesiniz. Buradan Akali'ye tekrardan bir random build seçeceğiz. Seçmeden önce ama Voyager ve Paix'in yanına gitmek istiyorum. Efendim merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar efendim. Evet arkadaşlar, 3, 2, 1. Oba! Yalnız gelen itemlar fena değil ha.
Oo. Item'ı geçtim, flash tutuştur geldi.
Yani Drak.
Aa.
Aa, flash tutuştur bir de Q mu fırlıyorsun?
Bir de Q fırlıyorum ama hani burada Draktar maraktar aynen birkaç item sıkıntı gibi gözüküyor.
Anladım abi. İki tane item kötü.
Bir de
Sondan bir önceki item güzel olabilir. Bir ara Akali'ye sanki çıkılıyordu diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlamıyorsam.
buzdolabı eldiveni mi?
Evet.
Şu Ionia boot'u yoktu değil mi Urf'ta?
Yanlış hatırlıyor olabilirim. Ha, yok hayır.
Bunun yerine de o zaman troll bir ayakkabı alırız ya.
Ya nasıl istersen artık sana bir şans, sana bir şey istiyorsan yeniden çek bilmiyorum.
Yani trolleriz yani. <laughs> Yok ya, güzel geldi. Ben bu şansı harcar mıyım arkadaşlar ha? Zıbap. Biz yavaş yavaş Sirdar Vadisi'ne geçsek mi ne ya? Barış'ım bir ulan bes alabilir miyiz maça girmeden önce ya?
Hemen alalım.
Alalım.
Ulan
<laughs> Zıbap. Onu da hır ha?
Zıbap. Rrr.
Warwick tarzı.
Aynen. Ne oluyor? QW QW anladın?
Aha.
Hani düşünmeden oyna. Bas her şeye.
<laughs>
Şeyini biliyor musun peki? Hani EQ kombosunu biliyor musun Minyon'dan?
Yap.
İyi oğlum.
Evet arkadaşlar, Sihirdar Vadisi'nin anlık olarak gelmiş bulunmaktayız. İlk önce oyun bize bot kasmamızı, bot almamızı söylemişti. Gene benim bu build'imi de bilmeyen varsa sol üstten şu an bakabiliyorsunuz. Ekrana verdim bu build'imi. İlk başta bana bekleme süresinde azalma botu kasmamı söylüyor oyun. Ama ve lakin şöyle bir sıkıntı var. Burada bekleme süresinde azalma botu yok. Ionia çizmeleri yok. O yüzden ben troll bir item olarak buradan savaşçı çizmeleri alacağım. Haberiniz olsun. Hani herhangi bir sıkıntı olmasın. Ayrıca gene az önce sol üstte çıktığı gibi tekrar çıkartayım. Unutmuş olabilirsiniz. Q yeteneğini fulllememi istiyor oyun. O yüzden Q açıyorum. Bu biraz şansa geldi. Cidden bu biraz şansa geldi. Hani W falan gelse bir tık zorlanabilirdim ama Q fullleyecek olmamız hoş. Bu arada Voyager ve PX'in de sesini şöyle açayım. Arkadaşlar sizlere de tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Hoş bulduk.
Şansıma karşımda Kassadin var.
Gerçeklerle yüzleşeceksin Cosmox.
Demek öyle ha.
Ah, mouse gitti, herif de bana vuruyor orada. Sürekli kalkan ver bana ya.
Tamamdır.
Evet, kendi main'ime karşı bir kan aldım ama ilk kanı kim almış ya? Bim'deki ikinci kapı almış. Adamdaki nick'e bak. Ondan da troll bir ayakkabı.
Ya gerçekten çok tiltsin, çok et ya. Hem kaldırıyor karakter hem bir de slow atıyor ya. Böyle bir mantıksızlık mı var oğlum?
Oh.
Ya slow atarsın ya kaldırırsın yani.
Yapma ya. Adamın bağlantısı gitmiş.
Tüh. Çok iyi abi ya.
Ne oluyor? Pyx'in de gitti internet. Aa.
<laughs> İrem'in etkisi
Aa,
<laughs>
niye üzerimde şu an ya? Neden ya? Öldüm ama. <laughs> Yapma. Hayır, hır hır. Şuradan hır. Ya oğlum bunlar çok güçlü, aşırı güçlü Mustafa.
Ben daha güçlüyüm abi. Ben daha güçlüyüm.
Bir sıkıntı yok.
Dedik.
Bunlar söylendi. Aman aman ki.
aynen öyle. Direkt bize kim sponsor oluyor biliyor musun? Ama şimdi ismi gelir olmaz.
Aa, Voyager. Gel.
Oğlum hiç kilim yok. Sen çok çok iyi kazandın ya lane'e.
Bak önceki videoyu şu an ekrana verdim. Benim de kilim yoktu. Benim de kilim yoktu. Abi vallahi kilim yok, sal ya. Vallahi yok ya.
Ama sana minyon saldım ben bir kere.
Ya öf.
<laughs> Saldım. Yalan mı?
Bana ne?
Ejder alabilir miyiz? Ejder almaktan başka çare yok. Allah abi.
Aga be.
Ben
Warwick bozuk bir çar mı ya Allah aşkına? Herife ulti atıyorum, geliyor bana skill falan atmaya devam ediyor.
aldım onu.
Ama ben ulti animasyonundayım yani. Nasıl oluyor abi bu?
İşte
Bu ne ya?
geriye nasıl öldüm ya?
Her türlü word ama.
Olmaz ya. Birinizin gelmesi lazım buraya. Oo.
<laughs> Ne oluyor? Doğdum ama. Doğdum ama kıpırdayamıyorum.
Oo. Abi geldim.
Geldin de ne oldu?
Herife hiçbir şey olmuyor abi.
Dere bak.
Dokunulmaz gibi.
Aynen.
İlk şeyi çıkmamışsın mesela abi. İlk item'ın senin kızgın buradanlık. İlk item'ın.
Tamam. Bana tuttu adam. Biliyor ulti basacağımı.
Yok ya yok. Cho'Gath 23-2. Önceki video yemin ederim daha iyiydi ya. <laughs> Bir de ne oluyor biliyor musun?
Ay.
Bu oyunları attıktan sonra hevesin kaçıyor. Üçüncü video denememiz. Her neyse, hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Üçüncü videoda tekrardan beraberiz. Sizler de 3 video boyunca benimle beraber oldunuz, geldiniz, takıldınız, videoya eşlik ettiniz. Sizlere de teşekkür ederim sabrınızdan dolayı bu arada şimdiden.
Yani paramızı aldığımız sürece sıkıntı yok. <clears throat>
Aynen. Yani aylık aynen.
Ha.
Aylık olarak ödediğin sürece.
<laughs> Oralara hiç girmeye gerek yok.
Ya, pardon.
Hani ya
Yani aylık 2000 lira almamız gerekiyor.
Pardon abi. Kesersin orayı.
Bunu herkes biliyor artık.
2000 mi lira? Tamam o zaman chat, aşağıya ben bir donate bar açıyorum. Oradan bana IBAN'ımı hatta yazayım. Oradan bana bağış gönderebilerek <laughs> destek olabilirsiniz. Master Yi sinirlendi o laftan sonra.
Ve penta attı.
Hem de nasıl.
Dakika 4'te.
Wow. Oy. Ya işte buna kaza derim dostum.
Tamam. Güzel.
Ben de sağ tıka bıraktım, ellemiyorum bile. Biliyorum amaçları. Böyle oynanıyor çünkü.
Ya bak bu oyunu var ya yok ediyoruz. Troll itemlarla daha ne yapalım ki ya?
Hadi git kuleye indir.
Nasıl istersen. Kralım.
Asist kralı.
Allah'ım ya.
Ana satayım. Ha! Öldüm, öldüm.
Bastım vallahi abi. Aa gelin gel Eko Eko Beko gel. Ultisi var.
Oy! İşte budur be.
Abi arama uçtun abi.
Ya reis niye böyle oynuyorsun? Niye geri çıkıyorsun? Buradan sonra yürüyerek base'e mi gideceksin Jinx ya?
Tamam doğdum ben, sıkıntı yok.
İşte bu be. İşte bu, let's go. Hadi bak.
Aa eridim hemen. Alamet vur. Ama alet ya. Yok Allah.
Alamet vurmadı ama.
Dur onu abi.
Ne?
Tut tut tut. Bunu tut. Ha. Abi ne güzel.
Tamam topu bana sal ya Mustafa.
Ejder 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 abi. Hayır hayır, top değil, ejder abi. Murat abi. Ejder.
Peki abi kimse gitmiyor. Ben niye gidiyorum?
Koş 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 koş.
Abi. Görüş yok. Niye atlıyorsunuz oğlum oraya?
Ben görüşsüz atlamayı severim abi.
Yardım yardım yardım. Ejderi almamız lazım.
Daha
Dördüncü ejder ya.
Tamam sakin abi.
Göm göm göm. Baba yok, sakin vakin değil. Bu maçı almamız lazım bizim.
abi dereceli değil ya.
Challenger olacağız ya.
Ne diyorsun ya?
Şu an ejderi aldınız, ben Baron side'a gideceğim.
İşte bu oğlum. İşte bu. Let's go. O Baron side mı? Sen neler diyorsun? Şşş.
What the the aga. Niye eridim ben? Helal abi. Abi öldün abi.
Ölmem ölmem ölmem.
Tamam.
Aynen böyle üfleyerek kardeşim. Ben de base atıyorum.
Bak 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 burada adam var. İki taraftan gidiyorlar.
Tamam baron yapamayız.
Lan maç bitiyor.
Base tutmak lazım. Base tutmak lazım.
Koş base'e, koş base'e, koş base'e.
Gözünüzü seveyim ya.
Öldür şunu. Öldür şunu. Öldür şunu. Öldür şunu. Ya ne yapıyorsunuz?
Abicim diyorum ki bir saattir bir şey planlıyorlar.
Abi.
Amına kodumun yerinde yani. Bir şey planlıyor adamlar.
Eko.
Sürekli görüyoruz o herifleri.
İnanılmaz gerçekten. Şu maçı nasıl kaybedebildik ya?
Ne güzel koşuyorum ya.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim.
Oy. Tertemiz. Sen süpersin. Mundo'ya gidiyorum ben. Keser miyim?
Alırsın alırsın.
Kestik kestik kestik. Süpersiniz ya siz. İşte bu. Ben gidiyorum mide.
Abi Pyke.
Bir tanecik Q tutturamıyor ki.
Oy. Kardeşim yürek miydin sen ya?
Benim kasmam bir tık iyi oldu ha.
<chuckles> Akali'sin. <chuckles> Böyle gaza gelmemiz lazım bir şekilde abi ya.
Ya itemlar bir tık şey yani zor.
Aynen. Zaten yani olay bu. Geldim.
Ah! Ölmüyor bu. Süpersiniz süpersiniz. Devam edin oraya. Oha, o da öldü, o da öldü, o da öldü. Lee Sin bayağı low HP arkanızda. Lee Sin diyorum ya. Pyke yapma.
Of.
Oy süper. Murat abi lan.
Çok güzel. Çok güzelsin. Süpersin sen.
Olimpiyatlarda mı oynadın abi? Nasıl attı iş o ya? Yalnız Gangplank'e bakarsanız. Bir kişi de hani yani.
<laughs>
<laughs> Mikael Kazan alıyormuşum.
Scuba diving'im var.
<laughs>
O, ne? İçinden geçtim. Geçmedim mi? Neyse, replay'den bakarız.
Güzel de.
<laughs> Aslında 5 kişi olsak belki daha bir tık iyi olur da.
Vallahi aslında güzel geldi.
Aynen. Bu lanet videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer bu tarz videoların gelmemesini istiyorsanız videoya like atıp, videoların gelmesini istiyorsanız da dislike atabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kanala abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere ve sonraki video bakayım defterden Alistar olacakmış arkadaşlar. Artık her gün saat 14.00'da video atıyorum. Sizleri seviyorum. Öpüldünüz. Bye bye.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away.